Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu bir takipçimin isteği üzerine çekiyorum. Planlamayla ilgili bazı sorular sormuştu. Çok kaliteli bir soruydu. Sorduğu şey şuydu. Biz aracımızı planladığımızda, iklimlendirmeyi planladığımızda acaba hangi bataryadan harcayacak diye. Bu konuda bilgim yoktu fakat araştırdım ve bazı bilgilere ulaştım. Arkadaşlar öncelikle sorunun cevabını vererek başlayayım. Detayını isteyen arkadaşım izlesin, istemeyen hemen buradan sonra videoyu kapatsın. Arkadaşlar aracınızı planladığınızda maalesef küçük bataryadan harcıyor. Yani aracınızı benim gibi sabah saat 7.30'a kurduysanız, o saatte kendini iklimlendirmesini istediyseniz, eğer aracınızın başına ilk 15 dakikada yarım saatte gelirseniz bir sıkıntı yok. Yani 7.30'a kurdunuz, 7 çeyrek, hadi en geç 8'de geldiniz. O saate kadar aracınız tüm iklimlendirme işlemlerini küçük bataryadan yapacak. Siz aracınızın başına geldiğinizde ancak ondan sonra aracınızı çalıştırdığınızda büyük bataryadan tekrar küçük bataryayı şarj etmeye başlayacaktır. Ama biraz geç kalırsanız, bir saat sonra gelirseniz, benim gibi 7.30'a kurduğunuz aracı saat 8.30'da gelirseniz maalesef arabanızın kapısını bile açamayabilirsiniz. Böyle bir riskiniz var. O sebeple mutlaka aracınızın başına kurduğunuz saatte gelmeniz lazım. En azından 10-15 dakika sonra gelmeniz lazım. Bunun dışında birkaç ihtimal daha var tabii ki. Eğer aracınız şarjda takılıysa o zaman bir taraftan arabayı beslediği için ve küçük aküyü de şarj ettiği için bekleme modunda bile olsa orada hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Sabah planladığınız saatten isterseniz 2 saat sonra gelin, bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bir şey daha söylemek istiyorum. Yeni bir şey kurarken şu şekilde planınızı ekleyeceksiniz. Diyelim ki ben salı günü de eklemek istiyorum. Salıyı seçtiniz, saatinizi seçtiniz buradan. İşte saat kaça kurayım? Sabah saat yine 7.30'a kurayım ben. Saatinizi seçtiniz. Bu ekranda böyle bir hassasiyet problemi var gibi sanki. Böyle istediğiniz yerde mesela buçukta durdurmak istediğiniz tam olmuyor. Tekrarlarıyla tekrar etmeme arasındaki farkı göstereceğim. Burada kaydet butonuna bastığınızda Togg takvimine plan eklendi. Bu planı aktifleştirmek istiyor musunuz diyor. Evet diyorsunuz. Gördüğünüz gibi salı gününe 7.30 geldi ama bunun üzerinde 1 yazdı. Yani bir defa olacak. Şurada sonsuz işareti var. Cuma gününde bu sürekli devam edecek demektir. Bunu nasıl sonsuza çevireceğim? Şuradaki kaleme basıp düzenleme işlemine giriyorum. Ve buradan tekrarla butonunu aktif edip kaydet dediğimde artık bu da her salı, her cuma ve her perşembe sabah 7.30'da aracım iklimlendirmeye başlayacak anlamına geliyor. Küçük bataryayı nasıl şarj ederim ile ilgili ekstra bir video yapmaya gerek yok. Aracınız şarj olurken ya da aracınız aksesuar modundayken ya da aracınız hazır modunda yol alırken küçük akünüz de aynı zamanda şarj olmuş oluyor.
Küçük akünün bitmesi, kapının açılmaması, aracın çalışmaması ve benzeri birçok probleme sebep oluyor. O yüzden takvimi kurduğunuz saatte aracınızın başında olun arkadaşlar. Hoşçakalın.